Abi şu kapıyı bir çalsan güzel olacak ya. Sorgu odasına mı giriyorsun?
Al. Çaldım, oldu mu?
Hmm.
Vallahi kendi evimde bile rahat yok ha. Şüpheliler senden daha az uğraştırıyor beni. Kapıyı çal, onu yap. Sen ne yapıyorsun internette? Ha? İnternette misin sen? İnternettesin sen. Ne yapıyorsun sen?
Bir ödev vardı arkadaşlar, onunla ilgili konuşuyoruz.
Nereden konuşuyorsun? Face'ten mi konuşuyorsun?
Yok.
Nereden?
İşte,
Ha. Şş, bak o erkeklerle falan konuşuyorsam kırarım klavyeni ha.
Ya of abi ya.
Laflama, oflayıp durma. Bana oflama, yağlama. Aç bakayım şunu sen. Aç. Kimle konuşuyorsun bakayım bir. Aç. Sen... Vay be. Bu Okan kim? Kim bu Okan? Kardeşimiz maşallah buralarda diyoruz ilim irfan öğreniyor. Sen dedikodunun demine vuruyorsun burada.
Ya abi abartma Allah'ını seversen ya.
Kalk kız oradan. Kalk. Çekil. Bu Okan'dan olmaz.
Ne yazıyorsun abi? Ya abi.
Al yolladım işte.
Abi hadi sen bir gitsen artık.
O değil de bana face açak mı?
Açarsan aç, bana ne abi?
Senle.
Hı. Hı.
Açak mı?
Söyle abi hobilerin.
Hobilerim müzik, kitap, dans.
Abi sen kitap mı okuyorsun?
He, okuyorum. Melisa P okudum.
İyi yazayım.
Yaz.
Melisa.
Dur dur yazma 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 onu. Şey yaz, Ankara Gücü yaz.
Başka?
Başka ne? Ankara Gücü işte. Dur ya, Ankara Gücü'nü de yazma. Sonra hobi olarak tuttuğumu zannedecekler. Hiç gereği yok.
Al abicim. Açtım sayfanı. Bundan sonra istediğin gibi değiştirirsin kendini. Ha bu arada birisini aramak istersen şuraya aradığın kişinin ismini yazıyorsun. Ara diyorsun, buluyorsun.
Oldu yani.
Oldu.
Ha iyi tamam. Git sen git. Hadi. Git kahve yap.
Oldu abi.
Hadi. Kapıyı kapat.
Kapatıyorum.
Bana bağırma, ağzını burnunu kır. Eda. Eda. Vallahi yolladım ha.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hiç.
Hiç. Çiçek ne yapıyor?
İyi.
İyi mi? Okey. Sen benim mi yiyorsun lan? Yeni çiçek aldın değil mi?
Yani aldım ama komiserim
Yani aldım ama komiserim. Yok öyle bir şey.
ben söyledim, amirime de söyledim. Yani bu çiçeğin güneş görmesi lazım. Burada böyle olmuyor.
İyi.
Olmuyor işte.
İyi tamam o zaman. Çık dışarı güneş göster. Bahçede dolaştır onu.
Ya olur mu öyle şey? Evcil hayvan mı besliyoruz canım?
Lan hey, o olmaz bu olmaz. Nasıl olacak?
Bizim ofiste yaşar. Olur.
Bizim ofis olmaz oğlum. Bizim ofis olur mu? Olmaz bizim ofis. Ya sen şey. Gel benim face açak. Gel.
Face mi?
He. Günaydın.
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 Nasıl yapılıyor?
Kullanıcı adı, şifre. E-mail adresi yani.
Ha e-mail mi? Tamam. Tamam dikizleme, bakma bana.
Selam. Ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun?
Şeyle gecekonduya üye oldum ya. Ha.
Gece kondu değil mi? Çiçek, çay ver ya.
Vereyim amirim. Herkes içiyor mu?
Benimkisi açık olsun.
Ben de alırım lan.
Selim, sen de gelsene be abi, yardım edersin.
Zaten içmiyorum. Sen git getir. Ben gelmeyeceğim.
Bak görüyor musun bak? Hemen komplekse girdi. Hemen komplekse girdi.
Cinayet var la.
Bu ne ya? Hep mesai saatinde cinayet oluyor. Ben ne zaman çay istem cinayet oluyor. Gitmiyorum kardeşim. Çayımı içeceğim sonra gideceğim.
Tamam la tamam, çayı içer öyle çıkarsın.
Eda Aga geldi mi?
Yok daha gelmedi.
O şimdi kamera kaydının peşine düşmüştür.
Ne kaydı ya?
İşte şu kızının...
Ne kaydı la, ne kaydı?
Teras barı gören kamera varmış.
Ha?
Berna'nın öldüğü gecenin görüntülerini arıyor.
Allah Allah, Allah Allah. Bu adam neyi arıyor ki şimdi?
Şşş, sen bir kalksan oradan.
Amirim bir saniye, yazdığım notları aktarıyorum.
Tamam kalk lan, 2 dakika işim var, kalk. Çekil, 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 çekil.
Amirim ne yaptın ya? Hayıra bastın.
Ha, ne oldu?
Ne olacak, yazdığım bütün şema notları hepsi gitti. Şimdi hepsini bir daha baştan yapmak zorunda kalacağım.
Oğlum artistlik yapma. Sen mal mısın? Yazdıklarını kaydetseydin ben bile biliyorum. Disket tuşuna basacaksın. Hemen 10 saniyede bir disket tuşuna basacaksın.
Fırsat vermedin ki amirim ya. Hemen kalk.
Sen malsın mal. Ağır malsın sen hem de.
Ya bir düzgün konuşsana çocukla. Senin ağzın ne kadar bozuk. Üzülüyor çocuk sonra.
Üzülüyor mu lan?
Yani zaman zaman kırıcı oluyorsun.
Gel. Üzülme. Ha? Üzülme, otur buraya, otur. Üzülüyormuş. Niye üzülüyorsa? Ne yapıyorsun lan sen?
Gün ışığı alsın diye komiserim buraya koyayım dedim.
Ben sana çiçeği bahçede gezdir demedim mi? Çık lan.
Biraz saygılı davransana insanlara.
Ne diyorsun sen be? Ha? Ne diyorsun? Kime saygısız davranmışım ben? Esas saygısız davranan sensin.
Nasıl ya? Ne yapmışım ben?
Ha, sen çok duyarlısın değil mi? Çok hassassın değil mi? Bir tek ben kabayım değil mi?
Ne alakası var Harun?
O zaman arkadaşlık teklifimi niye kabul etmedin?
Ben istemedim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin Eda'yla arkadaşlığıma karışıyorsun benim lan?
Ne demek kimsin sen ya? Sevgilisiyim, kaba.
Ya Selim otursana. Kavga etmeyin yine.
Sana helal olsun. Sana helal olsun. Şu Allah'ın artisti yüzünden beni kabul etmedin ya, helal olsun sana.
Ne alakası var Harun? He? Ya benim internete girdiğim falan mı var? Görmüyor musun? Deli gibi çalışıyoruz burada her gün.
O zaman niye kabul etmedin beni? Kötü biri miyim ben?
Gene başlama.
Neyim ben, neyim söyle ha? Neyim ben?
Sen kaba birisin. Duydun mu beni? Sen kaba bir insansın.
Kaba mıyım? Kabayım ha? Kaba mıyım la ben?
Bence kaba değilsiniz komiserim.
Helal olsun ha. Kabayım demek. Allah bu internet teknolojisinin de belasını versin. Al! Al!
Ne oluyor lan?
Yok bir şey.
Aga içeride mi lan?
Hmm.